Merhaba arkadaşlar. Şimdi ikizkenar üçgen konusunu anlatacağım. Bilmeniz gereken en önemli şeylerden birisi ikizkenar üçgen adı üstünde kenarları eşit ama hangi kenarları eşit? Aynı açı tarafından görülen kenarları eşit. Yani mesela alfanın gördüğü bu kenarla alfanın gördüğü bu kenar eşit olduğu zaman biz buna ikizkenar üçgen diyoruz. Ve ikizkenar üçgende indirilen dikme, yani eşit olmayan kenara indirilen dikme hem kenar ortaydır arkadaşlar hem de açı ortaydır. Bakın 4 tane bilgi var. Açı ortaylık, kenar ortaylık, diklik, ikizkenarlık. Bu 4 bilgiden 2 tanesini biliyorsak geri kalan 2 tanesini kendimiz oluşturabiliriz. Yani mesela şöyle inmiş. Hem açıortay hem kenar ortay. O zaman diyorum ki açıortay ve kenar ortaylık varsa o zaman bu üçgen ikizkenardır ve bu açıda 90 derecedir. Yani 4 taneden 2 tanesini biliyorsak 2 tanesini kendimiz yerleştirdik. Şimdi soruya bakalım. Büyük üçgen ikizkenar bir üçgenmiş. Hemen aklıma ilk gelmesi gereken kural indirilen dikme arkadaşlar tabanı 2'ye bölecek. Toplam tabanım 30. 2'ye böldüm 15 15. Buraya 6 kaldı. Şu üçgen 6, 8, 10 üçgeni. Yükseklik 8. Şu üçgene bakarsak 8, 15, 17 üçgeninden x'e 17 birim bulmuş olacağız. Şimdi önemli bir özellik. Arkadaşlar ikizkenar üçgenlerde ikizkenarlara indirilen yükseklikler birbirine eşittir. Yani işte AC'ye indirilen yükseklik 10 birimse AB'ye indirilen yükseklik de 10 birimdir. Ve arkadaşlar bakın şu karşılıklı parçalar birbirine eşit olacak şey gibi düşünebilirsiniz. Şu aslında bu üçgenin simetri ekseni, yani bir nevi üçgeni tam olarak ikiye ayırmış oluyor. Bakalım soruya. AC ile DC eşit. O zaman AC'ye inen yükseklik 5 ise DC'ye inen yükseklik de 5 olacak. Burası 3 ise burası da 3 olacak değil mi? Şununla şu da eşitti. Karşılıklı parçalar birbirine eşitti. Şu üçgene bakarsanız 5, 12, 13 üçgeninden x'e 13 birim bulmuş olacağız. Biraz sorulara bakalım şimdi. Yine ikizkenar bir üçgen. Tabanım 10. İndirilen dikme tabanı 2'ye bölecek 5, 5, 1, 5. Burayı bilmiyorum, A dedim. Şu üçgende Pisagor yaparsak A kare artı 5'in karesi eşittir 7'nin karesine. A kare buradan 24 gelecek. Daha sonra şu üçgende Pisagor yaparsam x kare eşittir a kare artı 1'in karesi. A kare zaten 24 bulmuştuk. Bir daha 25. X kare 25 ise x buradan 5 birim gelecek.
Evet, şimdi ABD üçgenine bakarsak gençler bu üçgende bir dikme indirilmiş ve açıyı bölmüş. Ne zaman açıyı ortalıyordu dikme indirdiğimizde? Yani hangi üçgende? İkizkenar üçgende. Demek ki bu üçgen ikizkenar ve kenar ortay. Yani 8 8 olarak parçalanacak. Şimdi benden x uzunluğunu istiyor. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle biraz büyüteyim ben. Biraz zor sığabilir çünkü. Bunun ikizkenar olduğunu, buranın da 8 8 olduğunu söyledim. <clears throat> Şimdi baktığımız zaman AB ile AC'yi de eşit vermiş. AB ile AC'yi eşit vermiş. O zaman 36 ise burası 36. Yani 18 18. 90 18 72 72. Açıları da yerleştirdim. Şu kenarları da kırmızıyla yazarım. 8 8. Şimdi diyorum ki şurayı çekersem bakın şu A, E, D üçgeni de ikizkenar olacak. Neden? İndirilen dikme bakın 8 8 olarak bölmüş. Yani o zaman şurası açıortay. Şu açılar da birbirine eşit. Şimdi bir kere buranın 36 olduğunu söyleyebilirim. Neden? Büyük üçgende 180'e tamamlarız değil mi? 36, 36 daha 144, 72. Pardon 36, 36 daha 72, 72 de burada 144. 180'den 144'ü çıkartırsam 36 derece gelecek. Burası da 36. İkizkenar üçgen demiştik çünkü. Bakın şu iki kenar birbirine eşit. 72, 36, 108 o zaman buraya kaldı 72. 72, 36 buraya kaldı 72. Bakın burada da ikizkenar bir üçgen oluştu. Yani 72'nin gördüğü x'e 72'nin gördüğü. Burası ne olacak yine? X olmuş olacak. Şimdi bakın burası 16 birim. 36, 36 o zaman x'e ne gelecek? 16 birim gelecek. Evet, ikizkenar üçgen. Tabanı 10 birim bakın ikizkenar üçgenin. İndirdim dikme. Tabanı 5 5 bölecek. Şu üçgene bakarsanız 9 burası, burası 15. 9, 12, 15 üçgeninden 3, 4, 5'in 3 katından yükseklik 12 gelecek. Soldaki üçgene bakarsak 5, 12, 13 üçgeninden x'e 13 birim bulmuş olacağız.
Evet. AB ile AC eşit. İkizkenar üçgende indirilen dikmeler birbirine eşitti. Hatta şu şekilde simetri ekseniydi. Yani 3 ise 3, işte 4 ise 4, 3, 4, 5 ise burası 5, 5. Bunlar eşit. Burası ile burası eşit mesela. Hatta şuraya A desek, şurası da A olacak. Onu biliyorum. Arkadaşlar çizdiğim kırmızı üçgene bakarsanız nasıl, kenarları neler? Şöyle çizeyim hatta. A, 8, A artı 4. Burada Pisagor yapabiliriz ama burada özel bir üçgenim var. Arkadaşlar A yerine 6 yazarsak bakın burası 10 oluyor. 6, 8, 10 üçgeni. Yani burası 6 birimmiş. Burası 10 birim. Benden ABE'nin çevresini istiyor. AE 6 birim, BE 8 birim, 14. AB'yi de 10 birim bulduk zaten. Cevabımız 24 birim gelecek. Evet. AB ile BD eşit. AB'ye indirilen dikme ile BD'ye indirilen dikme birbirine eşit. Şimdi şu üçgen 5, 12, 13 üçgeniydi. Yani şu yükseklik 12 ise şu indirdiğim yükseklik de 12. Burası da 5 olacak. Yine 5, 12, 13 üçgeninden. Şöyle bir mavi üçgene bakmanızı istiyorum. 12 var, 20 var. Burası ne olacak arkadaşlar? 16. 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, 5'in 4 katı. 16'nın 5'i buradaysa x'e kalacak 11 birim. <clears throat> AB ile AC eşit. BH 4 kök 3. Buraya indirilen dikme 4 kök 3 ise o zaman bu tarafa indirilen dikme de ne olacak arkadaşlar? 4 kök 3. Şu üçgene bakarsanız 30 60 90 üçgeni var. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısını hesaplarken kök 3'e bölüyoruz. 4, 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı yani DC 8. Bizden de zaten DC uzunluğunu istiyordu. Cevabımız 8 birim çıkacak. Şimdi ikizkenar üçgenin diğer özelliklerine geçelim. Arkadaşlar eşit olmayan kenar üzerinde bir nokta aldığımız zaman bu noktadan eşit kenarlara çekilen dikmelerin toplamı, yani mesela 3'e 5 olsun. O zaman ikiz kenarlara indirilen dikmenin uzunluğuna eşit. Yani buralar 8 8 olacak. Tamam. Diklerin toplamı ana yüksekliği veriyor. Bakın 3 kök 2 kök 2 4 kök 2, yani buraya indirdiğim yükseklik ne olacak? 4 kök 2. 45 45 90 üçgeninde 45'in karşısı 4 kök 2 ise 90'ın karşısı onun kök 2 katıydı. 4 kök 2'nin kök 2 katından cevabımız 8 birim.
Diğer bir özellik, bu sefer dikme indirmiyoruz arkadaşlar. Paralellik çekiyorum. Bakın bu eşit olmayan kenar üzerinde bir nokta aldım. Bu kenara bir paralel çektim. Bu kenara da bir paralel çektim. Bakın burada paralel kenar oluştu. B ise B, A ise A. Daha sonra bu ikizkenar üçgende alfa alfa diyorum. Paralel olduğu için aynı yöne bakıyor. Burası da alfa. Alfa ise aynı yöne bakacak. Burası da alfa. Bakın ikizkenar üçgen oluştu burada. Yani burada da iki tane küçük üçgen oluştu ikizkenar. B ise B, A ise A. Arkadaşlar bakın burası A artı B oldu. Burası da A artı B oldu. Kural şu aslında. Biz burada kuralı ispat ettik. Çekilen paralellerin toplamı bana ikizkenarı verecek. Hemen bakalım varsa burada örnek. Bakın paraleller çekilmiş. 11 ise 11, burası 4 ise 4, burası 11 ise 11, 4 ise burası 4. Bakın bir kenar ne geldi? 15, 15. Bu dikdörtgenin çevresi 40 birimmiş. 30 oradaysa BC uzunluğu 10 birim gelecek. Evet. Evet, baktığınız zaman ikizkenar bir üçgen var. Bu ikizkenar üçgenin eşit kenarlarına dikler çekilmiş. Bu dikmelerin toplamı bana ikizkenara ait yüksekliği veriyordu. Yani ikizkenarı inen yükseklik 7 birim. 30, 60, 90 üçgeni var. 30'un karşısı 7 ise 90'ın karşısı onun 2 katı. Cevabım ne gelecek? 14. Evet arkadaşlar, baktığınız zaman şimdi yine bir ikizkenar üçgen var. AB ile AC eşit. Şimdi yine eşit olmayan bir kenardan eşit kenarlara dikmeler çekilmiş. X 3. Şimdi gençler geniş açılı bir üçgende bu açı geniş açıysa yükseklik ne oluyordu? Mesela AC'ye inen yükseklik ne oluyordu? X. AB'ye inen yükseklik ne oluyordu? Y oluyordu. Yani üçgenin dışında oluyordu. O zaman şu yükseklik nereye inmiş? Bakın AB'nin uzantısına inmiş. Kural gereği yine eşit olmayan kenardan alınan bir noktadan ikiz kenarlara indirilen dikmelerin toplamı, yani x ile 3'ün toplamı ikiz kenara ait yüksekliği verir. AB'ye ait yükseklik 8 birim olduğu için x'in buradan 5 birim gelmiş olacak. Yine AB AC ikizkenar üçgen, burası 7 kök 2'ymiş. Diyorum ki bir dik indirsem 45 45 90 üçgeni. 40, 90'ın gördüğü 7 kök 2 ise 45'lerin gördüğü ne olacak? 7 7. Bakın yükseklik kaç birim oldu? 7 birim oldu. Toplamı şu x ve 3'ün toplamı bana ikizkenara ait yüksekliği veriyordu. Yani 7'yi veriyordu. X'in buradan 4 birim gelecek.
Evet. ABC bir ikizkenar üçgen. DE ile AB birbirine paralel. EF ile de AC birbirine paralelmiş. AB ile AC eşit. Hemen ne oluyordu arkadaşlar? Yazalım. Burası alfa ise yöndeşten alfa. İkizkenar olduğu için alfa ise yöndeşten alfa. A dersem A, B dersem B, B ise B, A ise A. Bunu bir yerleştirelim. AFED dörtgeni. AFED aslında bir paralel kenar. Bu dörtgenin çevresi. Yani 2A artı 2B 14 birimmiş. Yani A artı B buradan 7 birim geldi. A artı B 7 ise 7. 7. ABC'nin çevresi, yani büyük üçgenin çevresi 20'ymiş. 7, 7 daha 14. 20'den 14 çıktı. BC'yi kaç birim bulacağız arkadaşlar? 6 birim. Evet, yine aynı mantıkta bir soru. DE ile BC paralel. DF ile de AC paralel. AB 8 birim. Süs komple 8. DECF şöyle A ise A desek, B ise B desek. Şimdi burada ikizkenar üçgenler oluşuyordu, hatırlayalım. Değil mi? Şurası alfa ise alfa. Yine alfa ise alfa olacaktı. Bunları yerleştirdikten sonra şimdi DECF'nin çevresi 24 birimmiş. Yani A şu dörtgenin çevresi 24 birim. Yani 2A artı 2B 24, A artı B 12. Benden ADE'nin çevresini istiyor. Şimdi arkadaşlar burada ekstradan bir şey vermiş. Bakın AD ile BD birbirine eşittir demiş. O zaman 4 4. Şimdi diyorum ki ben bu bir ikizkenar üçgen ya. Buraya çektiğim zaman bu dik olmayacak mı? Çünkü ikizkenar üçgende indirilen dikme ne yapar? Tabanı iki eşit parçaya ayırır. Muhteşem üçlüyü hatırlayalım. Dikten iniyorsa, kenar ortaysa o zaman bu parça da onlara eşitti. Şimdi bakın arkadaşlar şu çizdiğim yeşil üçgene. Bakın dikten inmiş. Burası A, burası A. O zaman burası ne olacak? A olacak. Yani mesela şöyle, şöyleydi. Dikten inmiş. Şu ikisi birbirine eşitse hemen şu parça da onlara eşittir diyebiliyorum muhteşem üçlüden. O zaman B A'ya eşitse 2A 12, A buradan 6 geldi. Benden ADE'nin çevresini istiyordu. 6, 6, 12, 4 daha 16 birim çevreye sahipmiş.
Evet, şekildeki ABC ikizkenar üçgeninde AB ile AC birbirine eşit. Yine burada bir paralellik var. 7 ise 7, X ise X diye yerleştirdim. Hatta burada da ikizkenar üçgenler oluşuyordu. Şöyle yerleştirelim. BC 11 kök 3'müş. Arkadaşlar şimdi bakın. Burada paralellik var. Paralel kenarda aslında şu kural var. Karşılıklı açılar birbirine eşit. Yani burası 120 ise burası da 120 derece. Hocam ben bu kuralı bilmiyorum. Paralel kenardaki bu kuralı bilmiyorum derseniz nereden gelecek? Alfa dersem alfa. Değil mi? Buralarda alfa alfaydı. 180'den 120'yi çıkarttım. 60. Değil mi? 2'ye böldüm. 30 30. İkizkenar olduğu için burası da 30. Burası da 30. Bakın 30, 30, 60. O zaman burası yine 120 gelecek zaten. Şimdi kitabınızda yoktu ama 120, 30, 30 üçgeninde A, A, A kök 3 kuralı var. Yani 120, 30'u verip 120 istiyorsa kök 3 ile çarpacağım. 120'yi verip 30'un gördüğü kenar istiyorsa kök 3'e böleceğim. Mesela burada 120'nin gördüğü kenar kaç bakın? 11 kök 3. O zaman 30'un gördüğü kenarlar 11, 11 olacak. Yani şurası 11 olacak. X de buradan 4 birim gelecek. Evet, değişik bir soru. Ne diyor? Şöyle biraz küçülteyim. Aşağıdaki kurallara uygun olan bir geometrik çizim yapılıyor. Dik kenar uzunlukları 2 birim ve hipotenüsü BC olan bir ikizkenar dik üçgen çizelim. 2 birim. BC de hipotenüs olacakmış. O zaman ABC diye yazıyorum. 2 kök 2 yani. Değil mi? 45 45 90 üçgeninden. Sonra bu ABC üçgenin hipotenüsünü, yani şu kısmı dik kenar kabul eden bir ikizkenar dik üçgen çizelim. Bu kenar dik kenar olacak. Bir ikizkenar dik üçgen çizersek, bakın yine 45 45'tir ikizkenar dik üçgen. 2 kök 2, 2 kök 2 olacak burası da. Tamam. Benden neyi istiyor? A ve D noktaları arasındaki uzaklık, bu BCD'ydi. A ve D noktaları arasındaki uzaklık, yani şu uzaklığın en az A en çok B birim olduğuna göre A artı B toplamını istiyor. Şimdi ben bir bunu buldum, bir tane daha demek ki bir şekil bulacağım. Biri en az olacak, biri en çok olacak. Bu halde bir hesaplayalım, elimizde bulunsun. Şimdi arkadaşlar burası zaten 45 45'ti.
Diyorum ki şöyle bir uzattım, diklik çektim. Buraya 45 kaldı. Burası da 45. 90'ın gördüğü 2 kök 2 ise 45'lerin gördüğü ne olacak arkadaşlar? 2, 2. Şimdi şu A, E, D üçgenine bakarsak burası 4. Burası 2. O zaman AD uzunluğuna x derseniz x kare eşittir. Pisagor yapacağım. 2'nin karesi artı 4'ün karesinden 4 artı 16'dan 20. X kök 20 yani 2 kök 5 gelecek. K, 2K, K kök 5 kuralı vardı, hatırlayalım. 2, 4, 2 kök 5. Şimdi bu uzunluğu buldum. Bir 2 kök 5'im var. Bir de bunun belki daha hızlı, belki daha çok, yani bir farklı durum daha düşünmek zorundayım. Peki ne olabilir? Sileceğim şimdi. İkinci durum için. Dik üçgeni şu şekilde çizelim. ABC dik üçgenini. İkizkenar dik üçgeni. BC hipotenüs olacak. 2, 2, buralar 45, 45. Burası 2 kök 2. Dik kenarını pardon ne demiş? ABC üçgenin hipotenüsünü dik kenar kabul eden. Hipotenüsü burası. Bunu dik kenar kabul eden üçgeni de bu şekilde çizeriz değil mi? Burası da 45. Burası da D. Bakın B, C, D üçgeni. AD arasındaki mesafeyi istiyor. Burası 45, 45 ise 45'in gördüğü 2 ise burada da 2. Yani en az 2 birim. Az önce ne bulmuştuk? 2 kök 5 bulmuştuk. En çok da 2 kök 5 birim olacak. Toplamı da 2 artı 2 kök 5 gelecek. Katlama sorusu güzel bir soru. Katladığım zaman ne yapıyorduk? İkisini bir şekilde çevireceğim. Yani şunu şöyle uzatayım. Nereye gelmiş? B noktasını katlamışız. F'ye gelmiş. AB, AC 10 birim. Buranın dik olduğunu söyleyebilirim, değil mi? Çünkü ikizkenarda indirilen dikme kenarı ortalar. DE 4 birim. Şimdi arkadaşlar BE ile EF uzunluğu eşit olacak. A'ya A dedim ve burası dik olacak. Çünkü neden? B'yi katladık. F hizasına, yani aynı hizaya geldiği zaman eşit oluyordu zaten. Şimdi tamamı 10 sa 10'un 2A'sı buradaysa buraya ne kaldı? 10 eksi 2A. Benden ne istiyor? Soruda benden herhalde AF'yi falan istiyor olması gerekiyor. Şimdi baktığınız zaman gençler şu üçgene bakarsanız Dikten dikinmiş. Gördünüz mü? Neydi? Öklid'i uygulayacaktım. Öklit neydi? Yüksekliğin karesi. Burada 4. Yükseklik 4'ün karesi eşittir. Ayırdığı parçaların çarpımı. Bakın A'ya 10 eksi A diye ayıracak. 16 eşittir A çarpı 10 eksi A. A yerine burada ne yazabilirim bakalım. Bir 8 yazabilirim. Bir de 2 yazabilirim. Hangisi daha mantıklı sizce? Yani mesela 10 yerine A yerine 8 yazsak 8 8 daha 16 yapıyor. Bir kere 10 tamamı olmuyor. O yüzden bu gitti. Cevabım ne gelecek? 2. Benden AF uzunluğunu istiyordu. AF'de 10 eksi 2A demiştik. A yerine 2 yazarsam 10 eksi 4'ten cevabımız 6 birim gelecek.